O o o o oh yeah. Gusion. Hemen buff'ları alalım. Şuna bir smite atacağım. Red'i alalım. Akdeniz'e oynayamayacağız gibi görünüyor. Bizimkiler mid, midi kaybetmiş, mid kuşunu. Rip dayı sen nereye geliyorsun? Aç öldü. Taş attı. Biraz daha hareket hızı lazım ona. Tamam öldü. Öl artık. Öldürün beyler. Allah razı olsun. Karşı jungle'da ne var? Suyu var. Akdeniz'e gelirse öldürür beni. Direkt gitmiş bota. Onları kesecek, yapacak bir şey yok. Bu adamı kesmek istiyorum. Çok öne geçti. Tam görüş vermedik. Aha tuttu. Suyu geldi, yardım lazım. Kesebilir misin Change onu? Bravo. Güzel oldu ha. O da öldü. Her kuşun eti yenmez kral. Bana biraz can lazım. Oraya geleceğim. Biraz bekleyin. Bunu alayım hemen. Kanka direkt girdiniz. Yetişeceğim. Azıcık sabır. O ölsün bari, ölmedi. Kötü oldu. Arada kalacağım diye mecbur denedim ya. Ben yanındayım, seni koruyacağım. Orta çalıda Teriz olabilir. Boost nasıl verirsin? Çok arada kalacaktım dostum ya. Hemen red'i alalım. Aşağı Granger'a gideceğim. Ormanlarımı dönüp. Saldı ya, istemiyor. Salacağım bu adamı. Bloom çıkıyor çünkü. Beni gördü. Bloom alabilir. Hmm, top'ta gangbang var gibi görünüyor. Da çok da iyi bir hareket değil ya. Bunları toparlayabiliriz dönüşte. Ne güzel ormanımı korudum.
Ha bu da öldü. Red'i de var. Red'ini de alacağım. Aha Terizla'nın canı az. Terizla'yı öldürebilirim. Akıllı alsam bitti. Hepsi yukarıda ama çip var. Çok güzel oldu. Hemen vur kanka, alayım ben bunu. Hala vurmaya devam ediyor. Bak smite atmak zorunda kaldım. Luma gideceğim de ölmezsiniz umarım ya. Geliyorum. İyi güzel ölmediler. Harika oldu. Kendimi göstermeden yukarı gideceğim. Yukarıdaki farmı almak istiyorum. Farmımız çok üstün. Oraya geliyorum. Keseceğim onları. Blue var. Blue'yu alalım. İyisin lan. Red'e duruyor mu? Yok. Üstünde red varmış. Chip buraya teleport olabilir. İttirip çıkmam lazım ya. Tur daha ittireceğim. Çok derine gitmek istemiyorum. Chip var. Odette saldı mı beni? İyi bari. Yo, Odette salmamış. Orada. Flash attı. Öldük. Çok kötü oldu ve çok kötü oldu. Adam shutdown aldı bizden. Blue'um var, red'im var. Ölmeyin. Şöyle bir geri çekil atalım. Red'imi de alacağım, geleceğim. Ölmeyin, bekleyin. Smite kullanmayalım. Lord var. Çok dikkatli kanka. Ranger'a pusabilirim arkadan aslında da. Gerek de kalmadı. Hemen bir midi itip Lord yapacağım. Gerçi Lord yapamayız muhtemelen. Lord yapamayız. Chip gelecek, getirtecek adamları. Tamam şimdi yaparız. Yukarının push'unu aldım.
Bu adamı kesebilirim. Herkes beni kovalıyor. Lord'u alsanıza dayı. Abicim girsene Lord'a. Tövbe estağfurullah. Red'i bir tur almayalım. Yukarının push'u lazım. Aha. Dikkatli ama. Çıkalım bir tur geriye. Lord'la birlikte yapsaydım daha iyiydi. Dikkatli kanka, ölme. Botu açıyor Change, çok iyi. Açabilirse yani. Şöyle Job'la biraz dürttüm de çıkacağım ya. İşimiz kalmadı burada. Bot kule açılsın diye dürttüm. Yetti galiba. Tamam çıkın kanka geriye. Red'i alacağım ben. Blue'yu da alacağım. Bizim oğlan yine ölmekle meşgul. Bu çocuğun problemleri var. Taşlaştırma yedim ben. Aynen taş yemişim. Biraz da beklemiştim taşlaştır yemeyeyim diye aslında ama. Neyse haritada Lord yok en azından. Blue'umuzu alalım. Bu sefer de Red'i almıyor. Red'i alması gereken vakitte. Almasın. Önemli değil, ben alırım. Oyunu satmazsanız çok sevinirim. Adam çok güçlendi. Nasıl keseceğiz bilmiyorum. Gökkıran'ı yine elli stack olmuş. İtem bitirmeye çalışayım ben Lord öncesi. Ama Chip'in teleportu korkutuyor. Şu adamı bir keseyim hemen. Bu ormana gelecek. Tamam, şu an aşağısı yavaş yavaş ittirecek. Takım bir şey yapmazsa Lord free şu anda. Biraz bekleyin. <clears throat> Aha. Ne oluyor? Kanka bu adamı buraya nasıl geçirttiniz siz? Ya Rabbim sabır ver ya. Bak o adamı oraya geçirtmek nasıl bir şey kanka? Tüm harita sizdeyken. Aha. Bravo. En azından kazandılar ve dediğim gibi tüm haritayı almışken o adam oraya nasıl geçebiliyor? Garip. Vur bakayım vur. Nasıl aldı lan onu? Ya neyse oyun biter herhalde. Ben bir ölmez miyim?
Dayı sen bir sus ya. Ne çenen varmış. Yok bu satsam mı acaba? Hmm. Topu satsam mı? Satsam mı? Çip gelecek aşağı. Dikkat edin. Lord'u hemen keselim. Farmları itmemiz gerekiyor. Buraya çip ulti atacak ama. T P olup. Biraz daha geriden gideceğim. Çok iyi lan. Kesmişler. Ölmeyin. Bak Granger da orada. Gerçi ölür ya. Biter oyun. Şuradan hemen ölümsüzlük alayım. Buna combo atıp keseyim, bitsin oyun. Yahu. O kadar kötü yerde öldüm ki. Biraz daha şuralarda ölsem oyunu bitirmiştim. Yine uzadı gereksiz yere. Has siktir ya. Ne gereksiz uzadı ya. Aşağıdaki farmlar yavaş yavaş gidiyor. Beklememiz lazım. Kanka full burası ya. Midi ittir change. Midi ittir. Onun taşı var. Gitmeyeceğim o yüzden. Ha Granger ölecek. Sen nereden çıktın dayı? Adamın Q'sunun önüne geçti ya. Q'mun önüne geçti. Bekleyeceğim burada. Gelirse keseceğim. Granger hadi lan. Ne olur buraya bakma. Bakmaz mı? Direkt baktı. Başladılar orada. Odette. Ya Odette. Allah Allah. Muhabbete bak ya. Yanlışlıkla Granger'ı falan kurtardı orada. Zhonya attı. Çok kötü bir şans yani bu. Başka hiçbir şey değil yemin ederim. Spiker Lord'u alıyor. Umarım ölmezler orada. Çip gelecek çünkü adamları getirebilir. Granger da girdi.
Canları ne durumda? Aha. Neyse gidip Lord'u keseceğim. Bana vur, bana vur. Bana vur canımın içi. Vur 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 bana vur. Oh. Diremiyorum artık oğlum. Oğlum Granger'ın ölümsüzlüğü yokken bir tur düşürmem lazım onu ya. E siz ne yapıyorsunuz aşağıda? Adam getirecek kankilerini. Tamam neyse ki ölmediler. Buradaki çalıya gideceğim. Ya berbat oldu. Neyse canı az baya. Change tut lan oyunu. Aha. Lan öl. Öl amına koyayım. Hadi lan hadi lan. Oh çip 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 çip. Öldürün bitsin öldürün bitsin. Tamam oh G G. Biliyorum hiç blue falan alamayacağım. otuz saniye biter. Lord'la direkt gireceğim bölümüne. Yine mi ölümsüzlüğün geldi senin? İyi bari. G G. Bunun çok garip bir oyundu. Beni strese soktu boş boş oyun ya. Neyse ki kazanmayı bildik.